Sevgili seyirciler, bugün 28 Mart Çarşamba. Bugüne damgasını kavgalar vurdu. Her yerde kavga vardı. Hem mecliste vardı hem sokakta. Nedeni 444. Önce isterseniz sokağın nabzına bakalım. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Bir değil iki kere zorladılar barikatı. Panzerler de girdi devreye. Eğitim Sen ve KESK günler önce yapmıştı çağrıyı. Üyelerini Ankara'ya çağırmıştı ve Türkiye'nin dört bir yanından eğitimciler 3x4 düzenlemesine dur demek için çıktılar yola. Ama Ankara girişinde durduruldular. Çünkü şehre girişlerine yasak koydu valilik.
Öğretmen olsanız tamam, sorun yok. Hadi aranızda başka şahıslar varsa.
Sonra kente giriş yasağı kalktı ama tek tek kimlikleri kontrol edildi misafir eylemcilerin.
Ne demek? Suçluyuz şu anda. Hayır.
Ankara'daki eylemciler de Kızılay'da toplandı aynı dakikalarda. Şehir dışından gelenlerle Ziya Gökalp Caddesi'nde buluşacaklardı. Ama polis o buluşmaya izin vermedi. Dışarıdan gelenlerin yolunu Sıhhiye'de kesti.
İl dışından gelen KESK'li öğretmenler Ankara'dakilerle buluşmakta ısrar ediyor. Tandoğan Meydanı'ndan yürümek istiyorlar ama çevik kuvvet geçmelerine izin vermiyor.
İzin çıksın diye çok da beklemedi eylemciler. Polisin üzerine yürüdüler. Bir kez daha denediler ama bu kez daha sert oldu müdahale. Gaz, su hem eylemcileri perişan etti hem de görev başındaki gazetecileri.
Bir şey göremiyorum. Tut, kapatma. Kapatma gözünü. Tamam, sakin ol.
Şehir dışından gelenlerin asıl ulaşmak istedikleri adreste Kızılay'da da 1000'e yakın eylemci vardı. Polis sayısı çok daha fazla.
Memur sendikalarına bağlı göstericiler şu anda yolu trafiğe kapatmış durumdalar. Hemen arka tarafta da çevik kuvvet polislerini görüyorsunuz. Onlar da yolu karşı taraftan trafiğe kapattılar ve kasklarını giydiler. %100 koruma geçmiş durumdalar.
Emniyet amiri sadece yasayı anlatmadı. Uzun uzun konuştu.
Yaptığınız eylemin hak aramayla, demokratik mücadeleyle hiçbir alakası yoktur. Şu anda Sizin yüzünüzden Ankara'da trafik diğer arterlerde felç olmuştur.
Polisin o uzun süren uyarısı KESK üyeleri tarafından dikkate alınmadı. Yol kesme eylemi, yolda oturma eylemi devam ediyor.
Eylemciler geri adım atmadı. CHP'li vekiller girdi devreye.
Güven Parkı'nın oraya kadar gitsinler arkadaşlar.
Kaldırım taşlarını kırdılar, şu anda
Hayır hayır. Bir tane taşla buradan kimseyi geçirttirmem.
Pazarlığa alışkın eski sendikacı Süleyman Çelebi ama polisi ikna edemedi. Başkentin göbeğinde bir yanda eylemciler, karşılarında polis, bekleyiş sürüyor.
Bekleyiş sürüyor. Bu bekleyiş tam 10 saattir sürüyor. Polise hareket etmelerine izin vermiyorlar. Özgen, oradaki hava ne? Patlayacak bir hava mı var? Artık tamam bu iş bitti mi diyorsun?
Bunu kestirmek çok güç bir an, çünkü Ankara'ya gelen KESK'li memurlar şu anda iki bölgeye ayrılmış durumdalar. Biz Kızılay'da Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'ndayız. Bir grup KESK'li de yaklaşık 500-600 kişilik KESK'li grupta şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi ile Gar'ın arasında orada polis tarafından bloke edilmiş durumdalar. Buradaki KESK'lerin amacı o grubun buraya gelmesi ve burada toplu olarak hareket etmeleri. Fakat polis buna kesinlikle müsaade etmiyor. İçişleri Bakanı bile devreye, İçişleri Bakanı'yla bile görüşmeler yapıldı. CHP'li vekiller bu konuda öncülük ettiler, valiye öncülük ettiler. Fakat kesinlikle polisin tavrı çok net. İşte polisin önlemini de görüyorsunuz. Kızılay'ın göbeği burası. Çok sayıda panzer ve toplumsal araçlara müdahale araçları, su sıkan tomalar burada bekliyorlar. Görüşmeler devam ediyor bir an. Henüz ne olacağını kestiremiyoruz. Az önce de yağmur yağdı. Buradaki sayı 2-3 bin kişiydi. Fakat şu anda apartmanların saçaklarına da gizlenmiş memurlar söz konusu. Fakat onların tek isteği Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bekletilen arkadaşlarının Ankara dışından gelen KESK'lerin buraya gelmesi. Ondan sonra ne yapılacağını o zaman karar verilecek. Tabii KESK'lerin tek isteği burada hemen arkamda görmüş olduğunuz Güven Park'ta geceyi geçirmek olacak Birant.
Sevgili seyirciler, 3G'deki teknik arızadan dolayı özür dileriz. Sadece başkente değil, Türkiye'nin dört bir yanında da eylem vardı. Polis Ankara'ya gitmek isteyenleri engelledi.